Herkese merhabalar. Nurayca Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün yumuşacık kekiyle, bol çikolata sosuyla, içi ıslak ıslak, sufle tadında bir kek tarifi paylaşıyorum. Çikolatalı ıslak kek tarifi. İlk olarak 3 adet yumurtayı karıştırma kabının içine kırdım. Üzerine 1 su bardağı şeker atıp beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şeker eriyince 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Bu arada oğlum da bana yardım ediyor. Sonra 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 yemek kaşığı kakaoyu ekleyip bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Yağlayıp unladığım fırın kabının içine kek harcını aktarıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kek fırında pişerken üzerine çikolatalı sosunu hazırlayacağım. Sos kabının içine 1,5 su bardağı süt koyuyorum. Bu arada ocağın altını daha açmadım. Yarım su bardağından biraz eksik sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı kakao ekleyip ocağın altını açıyorum ve devamlı karıştırarak pişiriyorum. Kaynamasına yakın 2 yemek kaşığı sürülebilir çikolata ekleyip güzelce karıştırıyorum. Devamlı karıştırarak pişiriyorum ki çikolata güzelce erisin. Bir taşım kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Bu arada kek pişti. İlk sıcağı çıkınca dilimliyorum. Üzerine dökeceğim sos kaynar durumda. Dilimlediğim kekin üzerine her yerine gelecek şekilde sıcak sos döküyorum. Bu sıcak ve lezzetli sos sayesinde kekimiz brownie tadında muhteşem bir ıslak kek olacak. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Servis etmeden önce ben üzerine hindistan cevizi ve çilek ile süsledim. Mis gibi bol çikolatalı, nefis mi nefis, yumuşacık, içi nemli nemli ıslak kekimiz afiyetle yemeye hazır. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.